Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice Nur Kuzu, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nda uzman olarak görev yapmaktayım. Bugünkü Çarşamba seminerinde Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü ile 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında ilgili kişi haklarının karşılaştırmalı değerlendirmesini ele alacağım. Bilindiği üzere hızla gelişen dijitalleşme kişisel verilerin işlenmesi faaliyetini hayatın ayrılmaz bir parçası haline getirmektedir. Bu da mahremiyet ihtiyacını daha da ön plana çıkarmaktadır. Dolayısıyla kişisel verilerin korunması hukuku, bireyin mahremiyetini ve temel haklarını güvence altına alan en önemli düzenlemelerden birisidir. Hem tüzük hem de kanun bu hakların uygulanabilirliğini sağlamak üzere ilgili kişilere belirli haklar tanımıştır. Bugün bu hakları başlık başlık inceleyeceğiz ve iki düzenlemenin ortak noktaları ile farklarını ele alacağız. Öncelikle sunum planından bahsetmek istiyorum. Bugün konunun önemi ve çalışmanın amacıyla bir giriş yaparak sunumuma başlayacağım. Ardından konuya esas temel kavramlardan bahsederek esas konumuz olan ilgili kişi haklarını iki düzenleme arasında karşılaştırmalı olarak değerlendireceğim. Akabinde bu haklara ilişkin sınırlamalara değinerek son olarak da ilgili kişilerin hak arama yollarını anlatarak sunumumu tamamlayacağım. <clears throat> Konu veri sorumluları açısından yükümlülüklerin anlaşılması, ilgili kişiler açısından ise hakların ve bu haklara ilişkin hak arama yolları neler olduğunu bilinmesi bakımından oldukça önemlidir. Keza ilgili kişi hakları bireylere kişisel veriler üzerinde de daha çok yetki vererek veri sorumluları karşısında konumunu daha güçlü hale getirmektedir. Sunumun amacı ise iki düzenleme arasındaki ilgili kişi haklarının neler olduğunu ayrıntılı bir şekilde incelenmesi, hangi hakların daha geniş, hangilerinin daha dar kapsamlı incelendiğinin ortaya konularak Türkiye'deki veri koruma rejiminin uluslararası standartlarla uyumluluğunun sağlanması olacaktır. İlgili kişi haklarının anlaşılabilmesi bakımından ise temel kavramların anlaşılması da oldukça önemlidir. Bunlardan önemli olan birkaçına değineceğim. Kişisel veri kimliği belirli veya belirlenebilir bir gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgi ifade etmektedir. Bu kavram tüzükte tanınmış veya tanımlanabilir bir gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgiyi ifade eder. Kişisel verilerin işlenmesi bakımından önemli bir aktör olan ilgili kişi ise kişisel verileri işlenen gerçek kişiyi ifade etmektedir. Ayrıca diğer bir aktör olan veri sorumlusu da veri işleme amaç ve vasıtalarını belirleyen gerçek veya tüzel kişiyi ifade etmektedir. Bu kavramlar hem tüzük hem de kanunumuz bakımından oldukça önemli temel referans noktalarını oluşturmaktadır.
İlgili kişi haklarının karşılaştırmalı değerlendirmesine geçmeden önce ise tümü kanunumuzda yer almamakla birlikte bu hakların neler olduğunu kategorik olarak slaytımda göstermiş bulunmaktayım. Bunlar bilgi talep etme hakkı, erişim hakkı, düzeltme hakkı, silme, unutulma hakkı, kısıtlama hakkı, yapılan işlemin üçüncü kişilere bildirilmesini talep etme hakkı, veri taşınabilirliği hakkı, kişisel verilerin işlenmesine itiraz hakkı ve son olarak zararın giderilmesini talep etme hakkıdır. İlgili kişi haklarından ilki, belki de en önemlisi olan bilgi talep etme hakkı, ilgili kişilerin kişisel verilerinin işlenip işlenmediğini, işleniyorsa hangi amaçla işlendiğini öğrenmeyi ifade etmektedir. Bu hak şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin en somut yansımasıdır. Tüzüğün 12. maddesi der ki, 13 ve 14. maddede yer alan bilgiler veri sorumluları tarafından ilgili kişilere sağlanmak zorundadır. Tüzük burada bir ayrıma gitmiştir ve kişisel verilerin doğrudan ilgili kişiden elde edilip edilmediği noktasında iki maddede düzenleme gerçekleştirmiştir. Buna göre eğer kişisel veriler doğrudan ilgili kişiden elde ediliyorsa tüzüğün 13. maddesindeki bilgiler ilgili kişiye sağlanmalıdır. İlgili kişiden elde edilmediği durumda ise sağlanacak bilgiler 14. maddede düzenlenmiştir. Burada bir farklılık olarak ortaya çıkan şey ise 14. maddede de kişisel verilerin nereden elde edildiği, elde edilen kaynağın kamuya açık olup olmadığı hususunda ilgili kişiye bildirilmesi gerekliliğidir. Kanunumuzda ilgili kişilerin bilgilendirilmesi hakkı aydınlatma yükümlülüğünün düzenlendiği 10. madde kapsamında düzenlenmiş. Burada veri sorumluları tarafından ilgili kişilere sunulması gereken bilgiler tek tek sıralanmıştır. Aynı zamanda kanun 11. maddesi kapsamında da kişilerin kişisel verilerin işlenip işlenmediğini öğrenme, işleniyor ise buna ilişkin bilgi talep etme haklarının bulunduğu da hükme bağlanmıştır. İlgili kişiler veri işleme faaliyetlerinin hukuka uygun olup olmadığından haberdar olmak üzere erişim hakkına sahip olmalıdır. Bu hak tüzüğün 15. maddesinde açık bir şekilde düzenlenmiştir. Buna göre veri sorumlusu ilgili kişiye talep etmesi halinde kişisel verilerin bir nüshasını sunmakla yükümlüdür. Aynı şekilde kanun 11. maddesinde de ilgili kişilerin müracaat ederek veri sorumlusundan kişisel verilerin işlenip işlenmediğini, işleniyor ise buna ilişkin bilgi talep etme haklarının bulunduğunu, işlenme amaçlarının neler olduğunu, yurt içinde ve yurt dışında aktarılan tarafların kimler olduğunu öğrenme hakkına sahip olduğunu düzenlemektedir. Bu hak tüzükte biraz daha ayrıntılı şekilde düzenlenmiştir. Ancak kanunda erişim hakkının bilgi talep etme hakkıyla daha girişik ve birbirini tamamlayıcı nitelikte düzenlendiği de dikkat çekmektedir.
Kişisel verilerin işlenmesinin hızlanmasıyla beraber ortaya çıkan bir takım riskler vardır. Bunlardan birisi de kişisel verilerin eksik veya hatalı işlenmiş olma ihtimalidir. Kişisel verilerin doğru ve güncel olma ilkesi gereği ilgili kişiler kişisel verilerinin yanlış işlendiği hakkında bir düşünceye sahipse bu konuda veri sorumlularına başvurarak bunun düzeltilmesini talep edebilecektir. Hem kanun kapsamında hem de tüzük kapsamında açık bir şekilde düzenlenmiştir. Tüzükte ayrıca ek bir beyanda bulunmak suretiyle eksik olan verilerin tamamlanmasını talep edilebileceği de açıkça düzenlenmiştir. Bir diğer ilgili kişi hakkı olan silme unutulma hakkı. Burada öncelikle kavramsal bir açıklama yapmak gerekirse, silme hakkı verilerin işlenmesini gerektiren sebeplerin ortadan kalkması halinde verilerin sistemlerden temizlenmesi hakkını ifade eder. Unutulma hakkı ise daha geniş bir kavramdır. Buna göre eğer bireyin geçmişte hukuka uygun şekilde yayınlanmış verileri artık güncelliğini ve geçerliliğini yitirmişse bu verilerin silinmesini talep etme hakkı unutulma hakkını oluşturmaktadır. Bu hak tüzüğün 17. maddesi kapsamında düzenlenmiştir. Burada kişisel verilerin silinmesini gerektiren sebepler açıkça yer almaktadır. Ama tüzük ayrıca ilgili kişinin talebi üzerine verileri arama motorları dahil tüm platformlardan kaldırılması konusunda veri sorumlularını yükümlü tutmaktadır. Bu da unutulma hakkının temel anlamını oluşturur. Örneğin Avrupa Birliği Adalet Divanı'nın Google Spain kararı arama motoru indekslerinin temizlenmesi konusundaki ilk örneklerden birisidir. Silme hakkı kanunumuzda 7. ve 11. madde kapsamında düzenlenmiştir. Buna göre kişisel verilerin silinmesini gerektiren sebepler ortadan kalkmışsa veri sorumlusu resen ya da ilgili kişinin talebi üzerine bu verileri silmekle yükümlüdür. Kanunda açıkça unutulma hakkı ibaresi geçmemektedir. Yani internet ortamdaki yayından kaldırma, arama motorlarından indeks kaldırma mevzuatta ayrıca düzenlenmemiş, Yargıtay kararları ve kurul kararları çerçevesinde uygulama alanı bulmuştur. Ancak unutulma hakkının sistematik olarak uygulanabilmesi için hem mevzuat düzeyinde hem de uygulama pratiğinde daha ayrıntılı düzenlemelere ihtiyaç bulunmaktadır. Kısıtlama hakkı tüzüğün getirmiş olduğu bir yeniliktir. Ve bu hak uyarınca ilgili kişiler belirli durumlarda kişisel verilerin işlenmesi faaliyetin kısıtlanmasını talep edebilecektir. Bu hak kapsamında kişisel veriler tamamen silinmez, veri sorumluları yalnızca belirli amaçlarla veri işlemeye devam edebilecektir. Peki kısıtlama hakkının talep edilebileceği durumlar neler? Eğer kişisel verilerin doğruluğu konusunda ilgili kişi tarafından bir tartışma söz konusuysa, veri işleme hukuka aykırıysa ve ilgili kişi silme yerine kısıtlama talep ediyorsa, veri sorumlusu artık verilere ihtiyaç duymuyor ancak ilgili kişi hukuki bir iddia, savunma veya hak talebi için verilerin saklanmasını talep ediyorsa, ilgili kişi kişisel veri işlenmesine itiraz etmiş ancak veri sorumlusunun meşru menfaat gerekçeleri değerlendirme aşamasındaysa kısıtlama hakkı kullanılabilecektir.
Kanunumuzda doğrudan bir başlık altında tanımlanmamıştır kısıtlama hakkı, ancak 11. maddede yer alan düzeltme, silme ve itiraz haklarının dolaylı olarak benzer bir işlevi göreceği de yorumlanmaktadır. Ancak yine de ilgili kişilerin diğer hakların kendisine tanınmasını beklerken geçici olarak kişisel verilerin kısıtlanmasını talep edebilmesi bir hak kaybının önüne geçilmesi noktasında bence önemlilik arz etmektedir. Bir diğer ilgili kişi hakkı ise üçüncü kişilere bildirim hakkıdır. Bilindiği üzere veri sorumluları işlediği verileri hukuki bir gerekçe ya da farklı başka çeşitli nedenlerle üçüncü taraflara aktarabilmektedir. Veri sorumluları aktardığı bu veriler üzerinde de bir takım işlemler gerçekleştiriyorsa bunu aktarılan üçüncü taraflara da bildirmekle yükümlüdür. Bu yükümlülük hem tüzükte hem kanunda açıkça yer almaktadır. Düzeltme ve silme gibi işlemler gerçekleştirildiği durumda aktarılan tarafa da bu işlemin bildirilmesi gerekir. Tüzük ayrıca kısıtlama hakkının kullanıldığı durumlarda da veri sorumlusunun üçüncü kişilere bildirmekle yükümlü olduğunu açıkça düzenlemiştir. Bir diğer yenilik olarak veri taşınabilirliği hakkı. Bu hak tüzüğün 20. maddesinde düzenlenmiştir. İlgili kişi kendisiyle ilgili işlenen kişisel verilerin yapılandırılmış, yaygın kullanılan ve makine tarafından okunabilir bir formatta bu verileri alma veya bu verileri başka bir veri sorumlusuna aktarma hakkına sahiptir. Bu hak özellikle dijital hizmetlerde, örneğin sosyal medya platformları, e-ticaret siteleri, bankacılık uygulamaları gibi alanlarda bireyin hizmet sağlayıcılar arasındaki geçişini kolaylaştırır. Örneğin bir kullanıcı internet servis sağlayıcısından e-posta arşivlerini veya müşteri profilini yapılandırılmış bir veri formatında alabilir ve bir başka sağlayıcıya aktarabilir. Mümkün olduğu ölçüde veri sorumlusu bu aktarımı sağlamakla yükümlüdür. Özellikle mobil operatör değişikliği, finansal hizmetler ve bulut tabanlı platformlar bu hakkın en çok kullanıldığı alanlardır. Kanuna baktığımızda veri taşınabilirliği hakkı düzenlenmiş değildir. Bu büyük bir hak kaybı oluşturmasa da veri taşınabilirliği hakkı dijital çağda bireyin kişisel veri özerkliğini artıran ve bilgiye dayalı tercih yapılması mümkün kılan bir haktır. Bu yüzden Türkiye'de de bu hakkın tanınması hem kullanıcı haklarını genişletmek hem de sektörel rekabeti desteklemek açısından önemli bir reform alanı sunmaktadır. İtiraz hakkı genel veri koruma tüzüğünde oldukça detaylı şekilde düzenlenmiştir. Bu tüzüğün 21 ve 22. maddesinde yer alır. İki temel durumda kullanılabilir bu hak. Birincisi, veri işleme faaliyeti veri sorumlusunun meşru menfaatine ya da bir kamu yararına dayanıyorsa ilgili kişi kendi özel durumundan kaynaklanan bir gerekçe sunmak suretiyle işleme faaliyetine itiraz edebilir. Örneğin bir şirket müşterilerin verilerini meşru menfaati gereği pazarlama analizi yapmak amacıyla işliyorsa ilgili kişi bu işleme itiraz edebilir. Veri sorumlusu işlemenin devam edebilmesi için ağır basan bir haklı gerekçe ileri sürmelidir.
İkinci kullanım alanı ise doğrudan pazarlama faaliyetlerine itirazdır. Burada tüzük çok açık ve mutlak bir hak olarak düzenlemiştir bu hakkı. İlgili kişi verilerin doğrudan pazarlama için işlenmesine itiraz ediyorsa veri sorumlusu işleme faaliyetini derhal durdurmak zorundadır. Bir başka önemli nokta ise profil oluşturma, yani otomatik karar alma süreçlerine dayalı pazarlamaya da itiraz edilebilmesi hakkıdır. Bu da tüzükte açık bir şekilde düzenlenmiş bulunmaktadır. Kanunumuzda ise ilgili kişi kişisel verilerin özellikle otomatik sistemler vasıtasıyla analiz edilmesi sonucu kendisi aleyhine bir sonuç ortaya çıkmasına itiraz edebilmektedir. Kanunda tüzükteki gibi genel bir meşru menfaat itirazı veya doğrudan pazarlama itirazı açıkça düzenlenmemiştir. Dolayısıyla kanun kapsamındaki itiraz hakkı daha dar bir bağlamda ve otomatik işlem sonucu çıkan olumsuz sonuçlarla sınırlı tutulmuştur. Son olarak ise zararın giderilmesini talep etme hakkı. Veri koruma hukuku ilgili kişilerin yalnızca bilgi edinmesini veya verilerini kontrol etmesini değil, aynı zamanda hak ihlalleri olması durumunda uğradıkları zararın da tazmin edilmesini güvence altına almaktadır. Bu hak tüzüğün 79. ve 82. maddesinde düzenlenirken kanunumuzda da 11. madde kapsamında açık bir şekilde düzenlenmiştir. Ekrana yansıyan slayta baktığımızda tüzük ve kanundaki hak düzenlemeleri karşılaştırmalı bir şekilde özetlenmiştir. Tabloyu dikkatle incelediğinizde birinci sütunda ilgili kişinin sahip olduğu temel haklar başlıklar halinde sıralanmaktadır. İkinci sütuna baktığımızda ise bu hakların tüzük kapsamındaki düzenlenme durumları belirtilmiştir. Üçüncü sütunda ise kanunumuzdaki karşılıkları yer alır. Buna baktığımızda her iki düzenlemenin de ortak yönlerin bulunduğunu ancak birkaç başlık altında kapsamın farklılaştığını görebiliriz. Tüzükte Avrupa Birliği ya da tabi olunan üye ülke hukukunda belirli durumlarda ilgili kişi haklarının sınırlanabileceği düzenlenmiştir. Yani temel hak ve özgürlüklerin özüne saygılı olmak şartıyla ilgili kişi haklarının sınırlanabileceği haller tüzüğün 23. maddesinin 1. fıkrasında sıralanmıştır. Ancak bununla birlikte söz konusu maddenin ikinci fıkrası kısıtlama öngörülen haller bulunsa dahi asgari olarak bulunması gereken özel hükümlere de yer vermiştir. Benzer şekilde kanunumuzda da istisnalar başlıklı 28. maddenin birinci fıkrası bu kanun hükümlerinin uygulanamayacağı durumları sıralar. İkinci fıkrada ise aydınlatma yükümlülüğünün düzenlendiği 10. madde ve zararın giderilmesini talep etme hakkı hariç ilgili kişi haklarını düzenleyen 11. maddenin uygulanmayacağı haller açıkça sıralanmıştır. Görüldüğü üzere hem tüzük hem de kanun kişisel verilerin korunmasına yönelik ilgili kişi haklarını tanırken belirli koşullar altında bu hakların sınırlanabileceğini de kabul etmektedir. Sınırlama hallerinin amacı ise bireysel hakların korunması ile kamu güvenliği, ulusal güvenlik ve kamusal çıkarlar arasında bir denge sağlanmasıdır.
İlgili kişilerin hak arama yollarına geldiğimizde ise kanun öngördüğü hak arama yöntemi kademeli bir başvuru sistemidir. Bunda ise amaç öncelikle veri sorumlusuyla iletişim kurularak uyuşmazlığın çözüme kavuşturulması, çözülmediği takdirde idari ve yargısal yollara başvurulmasına imkan tanınmasıdır. Hak arama sürecini 3 ana aşamada inceleyecek olursak, birinci aşama veri sorumlusuna başvuru yoludur. İlgili kişi haklarını kullanmak üzere öncelikle veri sorumlusuna başvurmakla yükümlüdür. Cevabın olumsuz olması veya cevabın yetersiz bulunması ya da yasal süreler içerisinde bir cevap verilmemesi durumunda ikinci aşamaya, yani kurula şikayet yoluna başvurabilecektir. Kurula şikayette ise kurul gelen şikayeti inceler, ihlal tespit ederse ilgili veri sorumlusuna idari yaptırımlar uygulayabilir. <clears throat> Veri sorumlusu aynı ilgili kişi pardon, kurul aynı zamanda bir ihlalin olması durumunda kişisel verinin işlenmesini durdurma kararı verebilir ya da veri sorumlusunu düzeltme yükümlülüğü altında talimatlandırabilir. Üçüncü aşama ise yargı yolu demiştik. İlgili kişiler ayrıca genel düzenlemeler kapsamında önleme davası, durdurma, tespit davası, sebepsiz zenginleşme davası ve vekaletsiz iş görme davası ile maddi ve manevi tazminat davası açabilecektir. Ayrıca kanunun 17. maddesi der ki, kişisel verilere yönelik gerçekleştirilen fiiller bir suç unsuru barındırıyorsa bu durumda Türk Ceza Kanunu hükümleri uyarınca cezai yaptırımlar da uygulanabilecektir. Tüzük kapsamında da ilgili kişinin sahip olduğu hak arama yöntemleri 3 temel başlık altında toplanır. Yine birincisi veri sorumlusuna başvuru yoludur. İkinci yol veri denetim makamına, veri koruma denetim makamına şikayet hakkıdır. İlgili kişi kişisel verilerin tüzüğe aykırı işlendiğini düşünüyorsa yerleşim yeri, çalışma yeri veya iddia edilen ihlalin gerçekleştiği yerdeki yetkili bir denetim makamına şikayette bulunabilecektir. Üçüncü yol ise yine bir yargı yoludur ve bir denetim makamına karşı veya bir veri sorumlusuna karşı ilgili kişi her zaman yargı yoluna başvurabilecektir. Yine slayta baktığımızda her iki düzenlemenin öngördüğü hak arama yollarına ilişkin tablo karşımıza çıkmakta. Burada her iki düzenlemede de bireyin öncelikle veri sorumlusuna başvuru yolunun öngörüldüğü, her iki düzenlemede de yine herhalde bir denetim makamına kurula şikayet hakkının bulunduğu düzenlenmiştir. Ayrıca bunlar dışında ilgili kişilerin etkili bir kanun yolla başvurma hakları da mevcuttur. Bugün tüzük ile ülkemizde yürürlükte bulunan kanun kapsamında ilgili Kişi haklarını karşılaştırmalı olarak değerlendirdik. Her iki düzenlemede de bireyin kişisel verilerinin korunması için bireyin kişisel veriler üzerindeki kontrolünü artırmayı, mahremiyeti artırmayı ve veri sorumlularına şeffaflık yükümlülüğü getirmeyi amaçladığı görülmektedir. Ancak detaylara indiğimizde bazı önemli farklılıklar ortaya çıkmaktadır. Tüzük ilgili kişi haklarını daha kapsamlı, ayrıntılı ve uygulanabilir şekilde düzenlemiş, özellikle veri taşınabilirliği, unutulma hakkı, profil oluşturmama ve itiraz hakkı gibi konularda daha geniş bir koruma standardı getirmiştir. Öte yandan kanun birçok temel hakkı tanımakla birlikte bazı düzenlemeleri daha genel bırakmıştır ve daha sınırlı bir yaklaşım benimsemiştir. Söz konusu farklılıklar doğrudan birbiriyle çelişen hususlar yaratmamaktadır. Ancak ilgili kişi haklarının kanunda da daha kapsamlı düzenlenmesinin bireylerin veriler üzerindeki hakimiyetini artıracağı da kabul edilmektedir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.